Renkleri farklı iki eş çıtadan biri kenar uzunlukları santimetre cinsinden tam sayı olan 6 eş parçaya, diğeri 4 eş parçaya bölünmüştür. Mavi ve sarı çıtalardan bazılarını kullanarak dikdörtgen elde edilmiştir. İç kısmının alanı hangisi olamaz diye bize soruyor. Baktığımız zaman biri 6'ya, biri 4'e bölündüyse çubuğun uzunluğuna bunun katı olan bir sayı verelim. 6 ile 4'ün ekokunu bir bulalım. 2'ye böldük 2'ye 3, 2'ye böldük 1'e 3, 3'e böldük 1'e 1. O zaman çarptığımız zaman ne deriz? 12 diyebiliriz. 12K diyelim. Çubuğun uzunluğu 12K. 4'e böldüysek hepsinin uzunluğu nedir? 3K. Burada hepsinin uzunluğu nedir? 2K'dır. Yazacak olursak 2K, 2K, burası 3K. Ne yaptı buranın kenar uzunluğu? 4K yaptı. O zaman alanı nedir? 4K çarpı 3K'dır. Yani 12K'nın karesi. K'ya değer vererek işlem yapabiliriz. K eşittir 1 ise ne yapar? 12 çarpı 1'den 12 yapar. K eşittir 2 ise 12 çarpı 2'nin karesini aldık. 4 kaç yaptı? 48. 12'yi bulduk. 48'i bulduk. K eşittir 3 ise ne diyeceğiz? 12 çarpı 3'ün karesi 9'dan ne yaptı? 108. Bunu da bulduk. Fakat 36 olamaz diye söyleriz.